Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan Bey var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. İyisiniz.
İyi, sizler?
Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Süper, çok teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Maşallah. Hemen ilk soruyla başlıyorum hocam.
Tabii lütfen buyurun.
Peki implant tedavisinde güncel implant tekniği ve son teknoloji nedir?
Evet, güzel. Lazerle dikişsiz implant operasyonu diye bir teknik var.
Evet.
Bu hem lazerle hem de dikişsiz olması itibariyle hastaya birçok avantaj sunuyor. Lokal anestezi altında yapılıyor. 1,5-2 dakika içerisinde tamamlanabilen bir operasyon.
Yani o oymalar falan.
Şöyle ki diş etine küçük bir lazerle uzaklaştırma yapılıyor. Tam implantın yerleştirileceği bölge. Ardından frezlerle implantın yuvası açılıyor. Ardından implant yerleştiriliyor. Onun ardından da bir iyileşmeyi sağlayan, diş eti iyileşmesini sağlayan bir kapak var. Kapak 3 hafta sonra uzaklaştırılıyor. Çene kemiğine implant kaynıyor. Ardından bir gün veya bir hafta içerisinde kaplaması porseleni, zirkonyumu hazır hale veya çıt çıtlı protezi hazır hale geliyor. Dolayısıyla bir aylık bir süreci kapsıyor. Ancak operasyon, yani lazerle dikişsiz implant operasyonun 1,5-2 dakikada olması sebebiyle hastaya süper avantajlar sunuyor açıkçası.
Bakar mısın ya?
Çok güzel. Peki bu süper avantajlar neler hocam bu dikişsiz implantın?
Şöyle, ondan önce şunu açıklayayım, çok daha böyle güzel algılayalım.
Evet.
Normalde bu lazer dikişsiz implant operasyonu tekniğini açıkladım. Peki geleneksel yönde implant operasyonu nasıl yapılıyor?
Evet.
Onunla kıyaslamasını yaptığımız zaman çok daha güzel oturturuz.
Geleneksel nasıl, lazerlisi nasıl? Evet.
Şimdi gelenekselde de şöyle bir durum var. Neşterle 2 veya 3 tane diş etine kesi yapılıyor. Çene kemiği açığa çıkartılıyor. Frezler aracılığıyla implantın yuvası açılıyor. Ardından bir kapak, yine diş etini iyileştirici bir kapak yerleştiriliyor. Ardından 2-3 ay sonra o kapağın üstü açılıyor ve tekrar ikinci bir operasyon gerektiriyor, diş eti operasyonu. Ardından da bir hafta iyileşme süreci, dikiş alınması vesaire. Onun sonrasında da kaplamaların yapılması, yani porselendir, zirkonyum veya çıt çıtlı protezlerin yapılması süreci. Yani süreç hem uzamış oluyor geleneksel implant operasyonunda hem de birçok avantajı. Şimdi sizin sorunuza gelebilirim.